Aşkım, offside ne demek?
Anlatayım balım.
Bu dünya bir top peşinde, para dediğin meşinde. Unut bizden öncesini, gol olur başlıyor işte. Gol, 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 gol.
Ama bir tanem offside.
Aşkım bir dur, izah ediyorum işte.
Topçu, yönetim, taraftar, bütün işi onlar yapar. Sen kafanı fazla yorma, biri elbet golü atar. Gol.
Ama hayatım, bunlar çok saçma.
Bebetom, biz daha saçmasını yapana kadar en saçması bu.
Gol!
Olur.
Ya sen ne biçim bir insansın Atalay ya? 40 yılda bir servise bindin, yapmadığın rezillik kalmamış ya.
Gene. Vallahi burada günahım alınıyor benim ya. Hoca sen de beni hiç korumuyorsun ama ya.
Yok kardeşim ben konuşmayayım. Ben hakikaten konuşursam olay çıkacak. Ben hiç konuşmayayım.
Ya sen de hala bu adamı koru Ekrem Hoca yani.
Ya ben ne koruyacağım bunu? Ben bundan korunmaya çalışıyorum be.
Ayıp olmuyor mu Ekin abi?
Kardeşim saçmalıyorsun. Benim adım Ekrem, Ekrem. Nesini anlamıyor? Ekrem. Hacı ne ayıp oluyor ya? Ne ayıp oluyor? Şimdi ben konuşayım mı burada ha? Anlatayım mı yaptıklarını? Rencide edeyim mi seni?
Ya iyi ki bir kez merak edip servise bindik, denedik. Tamam kendi servisimi alırım, onunla gelir giderim işe ben.
Öyle servis alınca şoför lazım olursa kardeşine haber ver.
Ya inanamıyorum sana, hala iş peşindesin ya.
Eyvallah hocam.
Ya adam serviste yapmadığını bırakmadı insanlara. Yok elleme, yok değdirme, yok cimcikleme, yok saç çekme, yok el ense parmak.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Püh, Allah belanı versin ya.
Ya bir dakika ya, tamam değdirdim ama ellemedim. Elleme yok, elleme yok. Bir de firt mi, fort mu bir şey denedik ama.
Ya hala bir de yaptığı terbiyesizliği savunuyor ya.
Ya adettendir yap dediler, onun için yaptım.
Yani bak şurada bir saattir susayım susayım konuşmuyorum diyorum ama hakikaten konuşacağım. Sen manyak mısın kardeşim ya? Bilmiyorsan yapma Ford.
Beceremedim mi hocam?
Oğlum bak. <clears throat> Ford'da altın kural. Şimdi böyle otobüste falan sinsi sinsi avına yaklaşmaktır. Sen böyle öküz gibi diye gider, öyle olmaz işte. Onu yaparsan olmaz. Olmaz. Böyle sessiz sakin geleceksin arkadan yavaş yavaş. Böyle yaklaşacaksın. Sen bir de böyle yan yan gidiyorsun. Manyak mısın oğlum sen? Böyle düz yapılan bir şey bu. Böyle geleceksin. Dur yakaladığın zaman bir yerde lak diye <laughs> aklını geçir. Ne yapıyorum lan ben?
Ay sen de gerçekten iğrenç bir adammışsın Ekrem Hoca yani.
Evet öyleymişim hakikaten ben ya.
Aman ha.
Kıyafet?
Eyvah.
Ne yapacağız? Dur ben bunu halledeceğim dur. 5, 4, 3, 2,
Hocam bu ne ya? Sanki böyle kaplanın <laughs> girip ağzından çıkmış gibi duruyorsun ha.
Ne alakası var kardeşim? Ayrıca kaplan değil, leopar. Yani ben ilk bölümde bunu yapmıştım ya. Merak ettim bakalım bir daha yapabiliyor muyum diye. Vallahi koştum geldim. <laughs> Bir daha yaptım. İnanınca oluyor. Neyse şimdi bunu uzatmayalım da. Hadi Sementa aç programı sen.
Ebru Ekrem Hocam.
Neyse ne işte.
Sevgili seyirciler, bir Gol Olur'a daha hoş geldiniz. Gündemi belirleyen konularıyla ve maalesef ki seviyesiz ve terbiyesiz yorumcularıyla yine sizlerle birlikteyiz.
Duyuyorsun değil mi başımıza gelenler senin yüzünden?
Ne benim yüzümden hocam ya? Senin ayaktaki hareketlerin gerçekten seviyesiz ötesiydi.
Senin Allah belanı versin Atalay.
Şu an Şili'de bulunan Teoman'a bağlanmamız gerekiyor. Evet Teoman, sendeyiz.
Ebru merhaba.
Merhaba.
Sizlere Şili'den bağlanıyoruz. Tabii ne yapacaksın? Yanımda da haliyle Şilililer var. Bu gördüğünüz Şilililer bu Comprende, comprende. Comprende Barcelona ve bonita. Tamam, tamam. Comprende. Ora. Ebru bizi alın, yayından alın da bizi. Biz şu an hazır değiliz. Biz kes bunu, sonra biz bağlanalım. Şşt, tamam.
O ne oldu? Soldaki çok ağladı ya. Niye ağladı ki o kadar o adam?
Tamam Teoman, sana daha sonra tekrar bağlanacağız. Biz şimdi Atalay Tozlu'ya dönelim.
Buyurun efendim, buyurun.
Atalay Bey, biliyorsunuz kulüplerin son zamanlarda çok büyük bir darboğazın içindeler ve aynı zamanda da büyük bir maddi çöküntü yaşıyorlar. Sizin bu kulüplerin son durumuyla ilgili nedir tam olarak düşünceleriniz?
Ebru, inanılmaz derecede hakim olduğum bir konuda sordu soruyu.
Hadi ya, buyurun.
Aynen öyle. Şimdi kulüpler eski kulüpler değil. Yani gidiyorsun bir kere girişte tanımıyorlar. Eskiden olsa vay Atalay Tozlu gelmiş, hoş gelmiş, beş gelmiş filan çekerlerdi. Eskiden içkiler bir harikaydı. Ne bileyim içeride o kadar güzel kızlar vardı ki içeride gözümüzü alamazdık.
Yapma be.
Yaptık hocam. Yaptık. Hepsini yaptık. Şimdi kulüpler öyle değil. Artık DJ berbat. Mekan basık. İçkiler berbat. Hadi güzel çirkin ayırmıyorum, içeride kız olsun o da yok. Kulüpler bu gidişatla batmaya mahkumdur.
Evet. Şimdi Atalay, sen hem bu kadar saçmalayıp hem nasıl bu kadar kendini bu insanları dinletiyorsun? Vallahi sana bravo ya. Vallahi.
Eyvallah, teşekkür ederim hocam.
Ha.
Hocam peki sizin bu konuyla ilgili görüşlerinizi alabilir miyim? Ama gerçekten lütfen konuyla ilgili olsun.
Gerçekten şey benimkiler, konuyla ilgili benimkiler.
Buyurun.
Çünkü ben geçtiğimiz günlerde internette bir araştırma yaptım.
Hı hı.
Bir başkanın dramı, bir video denk getirdim. Allah sizi inandırsın. Cuecenza Kulübü Başkanı İtalya'dan öyle bir açıklaması var ki gözyaşları içinde, ben de öyle izledim gözyaşları içinde.
Hı hı.
Rejiye verdim. Onu mümkünse reji şey yaparsak onu bir izleyelim.
Tamam, alalım hemen görüntüyü.
Onu verelim.
Ma non lo so, non lo so come si fa. La squadra, non abbiamo neanche un euro. No, abbiamo chiamato Fatih Terim. Non viene, non viene, non viene. Non abbiamo denaro. Ma come lo faremo? Non lo so. Allora, che dice la peggiore? Che picchiette con i vecchi delle case. No.
Evet. Tamam. Bunu alalım. Bunun Türkçesi mutlaka vardır, Türkçe altyazılısı. Onun Türkçe altyazılısını bulunca onu verelim. Onu verelim.
Hocam peki kulüplerin son durumuyla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Söyleyeyim. Söyleyeyim Ebru'cum kulüplerin son durumu ile ilgili. Şimdi kulüpler darboğazda deniyor. Tabii dar. Kulüpler niye darboğazda olmasın? Paralar saçılıyor. Yerli yersiz bir sürü transfer yapılıyor. Hem yurt içi hem yurt dışı. Her türlü harcama hiç düşünülmeden yapılıyor bu kulüplerde. Ondan sonra kulüpler darboğazda, kulüpler nasıl batmasın? Sonra taraftarına diyorsun ki git terlik al, fular al, kulübü kurtaralım. Bir terlikle kulüp döner mi kardeşim? Ebru bana bunları sorma. Gerçekten bana bunları sorma. Ben çok sinirleniyorum bu konuda. Bana bunları gerçekten sorma.
Hocam peki kulüplerin son durumuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Kızım sen deniyor musun? Bir saattir terlik mellik bir ton şey anlattım ya burada.
Pardon hocam, dalmışım ben. Kısa bir reklam arasından sonra tekrar sizlerleyiz.
Gol!
Olur.
The first time I saw you walking by, you were trying to catch my eye. Now I think I'm falling in love.
Vivident Storming. Büyük tutkunuz. Nane ve çilekten sonra şimdi karpuz ve damla sakızlı.
Evet, tekrar sizlerle beraberiz. Şimdi Şili'de olan Teoman'a bağlanıyoruz tekrar. Teoman sendeyiz. Nedir durumlar?
Stüdyo merhaba. Bugün tabii burada ufak bir tabii matem havası var. Çünkü bazı insanların şaka olarak adlettiği ama bizce yani...
Ne oluyor ya?
Ya ne oluyor kardeşim? Ne oluyor? Nasıl ne oluyor? Sen sabah bu çocuklara niye serviste bu kadar el şakası falan yapıyorsun?
Şili... Anlamadım ben. Siz servisle mi gittiniz Şili'ye?
Ya biz şimdi sizi Dolapdere'ye bıraktık. Oradan servis sahil yolundan Bakırköy yani sen ayrıyeten bunu elliyorsun, bunu cimciriyorsun. Bunlara hiç gerek var mı? Biz ekstrem spor peşindeyiz burada.
Ya ben şu bıyıklı arkadaşa, ya kardeş bir saniye şuraya bakar mısın dedim.
Tüh, Allah belanı vermesin senin be hayvan herif.
Allah cezanı versin ya.
Sana var ya, sana yazıklar olsun. Sana ayıp, sana ayıp. Bu çocuklar, baksana bunun çocuğu var burada Şili'de. Bunlar hep evli barklı insanlar bunlar. Sen niye bu insanlara böyle şeyler yapıyorsun? Ben burada bunlar ekstrem spor peşinde. Bak şu adamın çilesine bak. Neyse yapsanız mı lan sporu? Yapmıyorsanız da ben anlarım ha. Yapmıyorsanız anlarım ben. Bugün anlarım.
Bak biz yapacağız sporu. Biz bu abinin hatırına yapacağız. Bu abinin güzel yüreğine yapacağız bu sporu, tamam mı?
Sen adamsın adam. Tek sana yapacağız.
Bu Şili'ye senin gibi damat lazım. Vallahi billahi bak. Senin...
Benim başka yok.
Evet, o zaman sporu görelim. Sporu görelim. Buyurun. Buyurun. Şili'nin ekstrem sporu. Şarkısı markası bunlar şimdi önden hazırlık herhalde. Buyurun. Şimdi sevgili seyirciler, ben tabii orada bir ince sessizlik olmasının sebebini anlayabiliyorum. Bu değil mi? Yani genel bir sizin ulusal sporunuz, hani hep oynadığınız.
Tabii biz bunu yılbaşına tombaladan sonra oynuyoruz. Başka da bütün sene oynamıyoruz. Sadece senin için oynadık.
Evet.
Yani daha ne olsun, sen de iyice mezarcı çıktın ha.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bugün bak harbiden şimdi milletin karşısına şey yapmak istemiyorum. Yaşınız da var, üzgün insanlarsınız. Ya böyle saçma sapan bir ulusal spor olur mu? Siz neymişsiniz ya? Ya bak, sakın bana cevap vermeyin. Bana cevap vermeyin. Ben gidiyorum, bırakıyorum ya.
Buyur işte.
Atalaycığım.
Aa.
Bak o çocuklar çok alınmışlar, hepsi ağlıyorlar. Onları bir de yapma kardeşim. Ebru, kapat hayatım programı. Hocam, gerçekten kıyafet çok şahaneymiş. Bir gün geleyim de berber tavla atalım. İsmet abi ne oldu? O çayları şey yaptın mı? Ne yaptın?
Sevgili seyirciler, bir gol olurun daha sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi geçmiş olsun.
Aa.
Allah Allah, geçmiş olsun geçmiş olsun da şu benim biraz önce gösterdiğim videonun bir gerisini verin, biz izleyelim bari be. Ne varmış orada?
Allora, che dice la piccerina che picchiette con i vecchi delle case? No.
Aşkım, offside ne demek?
Anlatayım balım.
Bu dünya bir top peşinde, para dediğin meşinde. Unut bizden öncesini, gol olur başlıyor işte. Gol, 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 gol.
Ama bir tanem offside.
Aşkım bir dur, izah ediyorum işte.
Topçu yönetim taraftar, bütün işi onlar yapar. Sen kafanı fazla yorma, biri elbet golü atar. Gol.
Ama hayatım bunlar çok saçma.
Bebetom, biz daha saçmasını yapana kadar en saçması bu. Olur.